Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere balık burçları için Mayıs ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, çok kısmetin var. Bak kısmetin ta fincanın dışına da taştı. Alacakların mı var arkadaşım? Bir yerden beklentilerim var maddi anlamda. Bunlar gelecek demek ki. Çok güzel, hem de kısa bir sürede gelecek. Devam edelim. Bir ayrılık sürecin var senin. Kiminle bunu yaşıyorsan ilişkinde, eşinle olabilir ya da bekarsan aklında kişiyle olabilir. Bir takım sorunlarınız var. Biraz zamana yayılmış, zamana yay diyor. Bakın bunu hemen çözemeyebilirsiniz. Hani aranızdaki bu sorunlar bir anda çözülmeyecekmiş. Çünkü konuşmaya çalıştıkça bir taraf inatlaşabilirmiş. O yüzden biraz zamana ihtiyaç var ve bekleme yapmalıymışsın arkadaşım. Sabırlı olmalısın. Ha, sonuç olarak barışmak istiyorsan barışırsın. Ama bu insan biraz düşünecek. Sen de öyle. Sonrasında da beraberliğinizde barışmalar olma ihtimali de yüksek. Ama öncesinde biraz sıkıntılar yaşanacak demek istiyor bakın. Çünkü bu sanki yeni olan bir şey, yeni bir sıkıntı, yeni bir ayrılık gibi. Ama uzun süreden beri bekliyorsan da bu durumla alakalı bu hafta sonuna doğru bir şey olabilir. Hani bir haber alabilirsin, bu insan sana bir mesaj atabilir, yazabilir ama biraz sabırlı olacaksın. Evet, boş bir arazi çıkmış, ya buraya bir yer yaptırmak isteyeceksin ya da almak isteyeceksin, böyle bir yer almak isteyeceksin. Kesinlikle bir anda fırsatlar çıkabilir böyle malla mülkle alakalı konularda. Ama kabar kabar göz var. Burada nazara çok çabuk geliyorsun sen. İnsanlar seni konuşuyor yaptıklarında. Gözde gözüküyorsun. Yani bu hafta daha fazla konuşulacaksın ve sen bir yere gideceksin, bir yolculuk yapacaksın. Bu yolda sana iyi gelecekmiş. Ama ne sebeple gidersin belli değil niyetin. Bir anda gelişebilir bu yollar. Biraz mesafesi var ama bu yolların. Sen yurt dışına mı çıkmak istiyorsun arkadaşım? Beni dinleyenlerin arasında böyle düşünceler var. Olabilir yani. Bir anda bir şeyler değişebilir diyor bakın. Sen çoktan beri bunun peşindeysen, gitmek istiyorsan, bir evrağın eksikse ya da bir şeyler tamamlaman gerekiyor sanki. Bir sıkıntılar var. Ondan sonra rahatlayacaksın. Hani önün çok açık. Gitmek isteyenler de böyle görünmüş. Bir onay da bekliyor olabilirsin. Hani birisinin desteğiyle de bu durum olabilirmiş. Evet, değişim amaçlı düşünceleriniz var. Neyi değiştirmek istiyorsunuz? Evinizi mi? Eşyanızı mı? Hani yaşadığınız alanda bir değişim gözüküyor. Böyle bir tadilatlık durumlar da olabilir. Belki böyle bir yerler yaptıracaksınız. Değişim var yani arkadaşlar. Ve Tebessüm işaretleri var. Sen sevineceksin yani bir haberler alıp dışarıdan, daha bu haberleri almamışsın ama sevineceksin. Yüzünde bir tebessüm oluşacak. Yeni tanışanlarınız olmuş da sanki bu durumla alakalı ikilem yapacaksın, önyargılı olacaksın. Çünkü sen bir geçmişle alakalı bir durumun var, unutamadığın, bir de yeni bir insan var sanki hayatına girmek isteyen. Yeni mi, eski mi, böyle bir ikilem yapacaksın. İşte kafan karışık senin, karar vereceksin. Evet, doğru kararda vereceksin arkadaşım. Bunu en iyi sen yapabilirsin. Hani ben sana şunu yap diyemem. İçine sineni yap. Sana kim iyi geliyorsa onu tercih et ama acele etme arkadaşım. Hani bir anda sinirle de hareket etme, karar verme. Zamana yay bunu da karar verirken. Emin olmadan yani bir şeye karar verme. Sonra pişman olabilirsin. Yemek yeme ortamlarınız var. Bir müşterinizle yemek yiyebilirsiniz. Çünkü iş muhabbetleri gibi böyle bir çapa var, emek var. Bir şeyler konuşulacak burada ama güzel konuşmalar, sohbetler, getirisi var yani arkasında planlar, projeler var gibi. Hani bu konuşma güzel geçecek. Bağlantılı bir işler olacak sanki hayatınızda. Böyle yurt dışı bağlantılı işleriniz olabilir. Ara ara bir yerlere git gel yapanlarınız var sanki. Hani böyle bir seyahat, işle alakalı, bu yurt dışı, şehir dışı gibi. Buralarla ya görüşmeleriniz ya git gelmeleriniz olacak. Ama ne olacaksa çok güzel gözüküyor. Aşırı bereket var. Ağırdan ilerleyen işleriniz hızlanacak. Ağırdan yani böyle bir sonuç alamadığınız işleriniz hızlanacak görünüyor. Ama çok ağırlık var, çok nazar var. Aşırı nazara geliyorsunuz, konuşuluyorsunuz bu sıralar. Çok güzel bir anahtar var ama daha zamanı var anahtar. Yani bir niyetiniz var da bu hemen olmayabilir bazı sebeplerden dolayı. Evet, böyle bir elinde birisinin kadeh var, bir masa var, 2-3 kişi var etrafında. Birisinin keyfine düşkün olduğunu, sorumluluk almadığını ama keyfine düşkün olduğunu görüyorum. Böyle birisi var. Yani içiyor mu artık, yani bir ortamı var ve siz buna kızıyor musunuz? Sanki şöyle görüyorum, hepinize bu uymayacak ama. Eşiniz mi, sevdiğiniz insan mı, biraz kalabalık ortamları var, çevresi var ve bazı durumları seni üzüyor. Ya bir şeyi çok içiyor ya bir yerlere gidiyor, anlayamadım. Arkadaş ortamı da çok olabilir. Ondan dolayı da bir strestesin. Evet. Çok üzerine gitme bu konunun. Değişmez. Karşındaki insanı değiştiremezsin arkadaşım. Yıpranan sen olursun. Bunu unutma. Dualarını sıkça et, duyuluyor. Duaların çok makbul, hayırlı, yani olumlu görünüyor. Diline getir ama arkadaşım, içinden etme. Bir beklemedesin sen. Bir yere girme peşindesin. Bir işe girme peşindesin. Haber bekliyorsun. Bu haberin temiz gelecek.
Bir de iki kişiyle bir yolculuk yapma düşüncem var. Yani bir davetle alakalı bu iki kişi buluşup bir yere gitme düşünceniz olabilir. Kıskanç bir arkadaşına dikkat etmen gerekiyor. Seni başka birisinden kıskanan birisi bu. Biraz aranızı açabilir bu kıskanç kişi. Bir başkasıyla olan arkadaşlıklarınızda sıkıntılar çıkarabilir. Bu kişiye bir gardınızı alacaksınız ya da bu kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Baktınız değişmiyor bir şey, yol ayrımına girebilirsiniz böyle bir arkadaşınızla. Evet. Tabağa da bakalım arkadaşlar. Çok karamsarsın, çok endişelisin. Sakın endişe etme arkadaşım. Bak kötüyü çağırma. Çok güzel şeyler görüyorum. Engelleyen birisi var seni. Engellemiş ya da engelleyecek. Böyle bir sıkıntın var. Yoksa olabilir. Yani bir soğukluk enerjisi var. Şu an anlaşamadığın bir ilişkin varsa bu kişiyle birbirinizi engelleyebilirsiniz ya da bir taraf engelleyecek gibi. Tabii bu hemen düzelir mi? Düzelmeyecek. Bu biraz zamanla düzelecek bir şey olacakmış. Gelir mi? Gelir ama tekrardan. Üçlü vakitler pardon. Bu 3 gün, 3 saat olabilir. Güzel bir durum yaşanacak sizin hayatınızda, ailesel bir konuda ama özel bir gün, ya bir isteme ya bir söz, böyle bir şeylerde duyabilirsiniz. F harfinden birisinden bir haber alacaksınız. Baş harfi F ve ateş burcundan sanki bu insan, böyle birisinden haber alacaksın. Çünkü onun işareti var burada. Bak yolculuk yapacaksın ama bu yolculukla alakalı da ikilemdesin. Bu yolculuğu yapacaksın ama düşünüyorsun. Yapayım mı yapmayayım mı, gideyim mi gitmeyeyim mi? Neyle alakalı bilemem ama gideceksin. Yani yolunun önü açık arkadaşım. Bir para kaybın var. Bu para kaybın borsada olabilir. Bir para kaybettiysen ya da bir paran varsa arkadaşım, bu yine zarar olarak görünüyor. Ufak bir artış yaşayıp sonrasında tekrardan zarar edebilirsin. Dikkat et, tamam mı? Değerliyken al ya da içeriden, artık neredeyse paranız bilemem ama zaten zarar ettim diyorsun, biraz daha zarar edebilirsin. Bir yükselme durumu var da o zamanlarda çek bari bu paranı. Sonrasında şansın dönecek senin, daha çok dönecek de şu an sanki ortamlar kötü gibi arkadaşlar ve bir kayıplar yaşanabilir. Artık nerede ne paranız varsa biraz dikkat edin. Yatırım amaçlı da bazı şeyleri farklı bir şekilde değerlendirmek de isteyebilirsin. Param var, belki oradan çekip alıp ne kadar varsa az da olsa farklı bir değerlendirme yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, yani kazanç elde etmek için yatırım yapabilirsin. Şimdi bir dedikodu var. Bu dedikodu seninle alakalı. Ailenden birisi, yakın akraba çevrenden birisi boş boş konuşuyor. Bu insana birisi dur diyecek ama. Yeter artık diyecek. Seni koruyan birisi bu. Yani nasıl konuşuyorsun diyecek ve bu kişi orada duracak. Yani daha ilerleyemeyecek. Böyle şeyler yapamayacak. Seni seven ya sadık bir dostun ya da ailenden seni seven birisi yapacak bunu. Ama çok güzel yapacak. Sen sonradan duyacaksın. Hemen duymayacaksın. Böyle bir durum gözüküyor. Üzgünsün. Biraz keyfin yok. Huzursuzsun ama keyfin yerine gelecek. Şimdi biraz çevre etkileri var. Bak tam burada kaç tane ayak var? 40 ayak çıkmış. Biraz çevre etkilerine dikkat. Öyle duyduklarına hareket etme. Duyduklarına çok inanma. Laflar çok var da her konuşulan doğru değil gibi görünüyor. Bir de M harfi çıkmış. M harfi birisinden de haber alabilirsin. Bu da su burcundan ama. Bak bu da su burcundan baş harfi M olarak görünüyor. Yani sevdiğin varsa küssen, eğer dediğimde uyuyorsa harf olabilir arkadaşlar. Adım atma ihtimali çok yüksek. Evet. Uyku düzenin kaçmış, biraz düzensiz uyku hallerin olacak ama belli bir sebepten, nedenden dolayı uykuların kaçacak gibi. Ya da bu yaşandı, artık yavaş yavaş düzene girmen gerekiyor. Odaklanmalısın işine, gücüne, biraz içine kapanıksın ama düzelecek bu durumlar. Toplu bir erkek var burada, yani kilosu olan birisi, biraz balık etli. Bu insan da seni düşünüyor, sana bir yardım edecekmiş. Yani sen ya bu insandan bir para bekliyorsun ya bir destek bekliyorsun ve bu desteği sana yapacak. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.